Burada sınırsız sayıda iPhone'umuz var ve küçük bir dikdörtgenimiz. Bu dikdörtgene istediğin kadar iPhone sığdırabilirsin. Olabildiğince yükseğe çıkabilirsin. Üst sınır yok.
O.
İşte bunun için oynuyorsun.
Evet.
Yepyeni bir iPhone. Kullanılmış değil, açılmamış paketlerde.
O halde bunu bir kenara atabilirim ha?
İstersen evet. <laughs> Telefonu tekmeledin dostum.
Yenisi geliyor dostum, öyle değil mi?
Telefonu tekmele demedim. Bu iPhone'ların her biri yaklaşık bin dolar civarında. on bir, on iki, on üç, on dört tane.
Evet, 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 evet.
Kendine güveniyor musun?
Nasıl güvenmem dostum? Şu yığını görmüyor musun?
Aa, aa, sanırım söylemeyi unuttum.
Bu harika. Öyle değil mi?
Devrilirse hava alırsın. Bunu dememiştim değil mi? Aa, söylemeyi unuttum.
Aa. Söylemedin ama sorun yok.
Tamam.
Sorun yok.
<laughs> Tamam.
Evet.
Yardım edecek misin?
Evet. O kamerayı biraz aşağıda tutmuyor musun? Biraz yükselmek ister misin acaba?
Tamam, izin ver de önce çantayı yükselteyim.
Evet, sanırım bitirdim.
otuz bir adet iPhone. Durmak istediğinden emin misin peki?
otuz bir tane. Tamam, bir tane daha. Çift sayılı olmalı. otuz iki yapacağım.
Bunu görüyor musun?
Sallanmıyor.
Bir tane daha.
Sallanmıyor. Sallanmıyor.
Bir taneden bir şey olmaz.
Bitirdim.
Hadi yap şunu.
Başardım, başardım, başardım.
Güzel.
Hey, hey. otuz.
Başardım.